Merhaba, bugün sizlere Artvin Gençlik Merkezi olarak yoğurt tarifi vereceğiz. Yoğurt için yapmamız gereken ilk şey aldığımız sütü güzelce kaynatmak. Sütümüz bu şekilde kaynamaya başlayınca 4-5 dakika kadar kaynatacağız ve sonrasında altını kısarak yoğurt mayalamak için ideal olan ısıya gelmesini bekleyeceğiz. Yoğurdumuzu kaynatıp soğuttuktan sonra mayalanması için ideal ısısına geldiğinde mayamızla birlikte karıştırarak üzerine örteceğiz ve böylece bir 5 saat kadar mayalanması için kapalı bir ortamda bekleteceğiz. Burada ideal ısı eskilerin deyimiyle elimizi yakmayacak ölçüdeki bir ısıdır. Böyle ilerleyen zamanlarda dokunduğunuz zaman da o sıcaklığı ama aynı zamanda da elinizi yakmayan ısıyı anlamış olacaksınız. Burada dikkat etmemiz gereken nokta mayamız. Mayamızı eğer fazla verirsek yoğurdumuz ekşi tutacaktır. Yine aynı şekilde yoğurdumuzu çok uzun süreler mayalı halde bekletirsek ve açıp dolaba aktarmazsak yine aynı şekilde yoğurdumuz ekşi olabilir. O yüzden mümkün mertebe çok fazla maya vermeden belirli sürede yoğurdun oluşmasını beklemek. Bu şekilde karıştırıyoruz ve karıştırdıktan sonra kapağımızı kapatıyoruz ve yoğurdumuzu dikkatli bir biçimde bu şekilde sararak 5-6 saat kadar bekletiyoruz. Beklettikten sonra hiç yoğurdumuzu kapağını açıp açmadan dolaba koyuyoruz. Orada da mümkünse 4-5 saat en az. Ben aynı zamanda bir gün beklettiğim de oluyor. Bekletirsek ve açarsak yoğurdumuzun kıvamı çok daha iyi olacaktır. 5 saat kadar beklettiğimiz, mayalattığımız yoğurdumuzu süresi dolunca açıyoruz. Bu şekilde tutmuş oluyor. Yoğurdunuz eğer çok yağlıysa üzerinde böyle bir yağ katmanı olur. İsterseniz onları biriktirerek de tereyağı yapabilirsiniz. Bu şekilde yoğurdu hiç çözmeden sulanmaması için buzdolabına götürüp koyuyoruz. Buzdolabında da 5-6 saat dinlendikten sonra yoğurdumuz kullanıma hazır. Afiyet olsun.